Özellikle memur arkadaşlarıma sesleniyorum. iki bin on üç yılında yapılan toplu sözleşme ne oldu? İşte enflasyon altında kaldık. iki bin on dördü kaybettik. iki bin on beşi de kaybediyoruz. Niye? üç artı üç zam zaten enflasyon kadar zam. Devletin enflasyonuyla memurun enflasyonu aynı değil ki, zaten altında kalacağız. Vergi yüksek olduğu için vergi dilimine geleceğiz. Hatta devletin demin anlattığım bütün gelir vergilerindeki yükselmeler dolayısıyla katma değerinde yüzde on alıyor ya, oradan dolayı da bir darbe yiyeceğiz. Yani biz iki bin on dört iki bin on beşi kaybettik. Kim kaybettirdi bize bunu? Pazarlık masasına oturan sendika, konfederasyon. E şimdi Tayyip Bey'in öve öve bitiremediği, iktidarla beraber yatıp beraber kalkan, iktidarın yamağı olmuş bir sendikamsı yapı tekrar bu sene, yani on beş Mayıs itibariyle sayılar belli olduktan sonra Ağustos birde masaya oturursa ne olur?
Evet.
Görünen köy kılavuz ister mi derler? E zaten belli, bu yaşadık. Bu yılları kaybettik. Yani şimdi iki bin on altı iki bin on yedi daha mı iyi olacak? Olma şansı var mı? Yani iki bin on dördü iki bin on beşi hükümete peşkeş çeken, hükümetin önerdiği, önerdiğinden dahi aza razı olan, teslim olan bir yapı iki bin on altı iki bin on yediyi de aynı şekilde iktidara pazarlayacak.
Evet.
Onun için ha memur diyorsa ki kardeşim biz hayatımızdan memnunuz, bizi pazarlasın, bizim emeğimizi çalsınlar, hakkımızı yesinler diyorlarsa mesele yok. Ama o zaman da memur ağlamayacak. Demeyecek ki dert yanmayacak. Eğer diyorsa ki kardeşim ya ben şerefli Türk memuruyum, adam gibi adamım, İktidarı sevebilirim, İktidara destek de verebilirim.
Evet.
Ama kardeşim bu şu anlama gelmez. Ben onurlu bir memurum. Hakkımı isterim. Hakkımı da kimseye vermem. Kimse benim hakkımı bir başka yere pazarlayamaz deyip tavır koyması lazım. Onurluysa, şerefliyse, bakın çok önemli burası. Ama ya ben onurum yok, şerefim yok, beynimi kiraya verdim bir yerlere. E, elle gelen düğün bayram, bana ne canım, bu iktidar ister versin ister vermesin, ne olursa olsun diyorsa ağlamayacak o zaman, dert yanmayacak o zaman. Öyle yağma yok. O sendikaları eleştiren bazı memurlara da söylüyorum. Hani sendikalara üye olmayıp bir kenarda duranlar. Gel kardeşim mücadele edelim hakkın için. E orada yok. Ötekisi de iktidara yakın sendikaymış. Yalama sendika olmuş. Ben bunların yanında durursam akçeli işlere sahip olurum. E kardeşim ya, onurlu adam bakın. Ne diyor? Burada bir haksızlık var. Yüce Peygamber ne diyor Allah aşkına? Haksızlık karşısında susanlar dilsiz şeytandır diyor.
Ve Hazreti Ali diyor ki, kendisine yapılan bir haksızlıktan dolayı sessiz kalanlar diyor. Bakın çok önemli burası. Evet. Sessiz kalanlar sadece haklarını kaybetmekle kalmazlar, aynı zamanda şereflerini de kaybederler diyor. Ben söylemiyorum.
Evet.
Biri peygamberin sözü, biri halifenin sözü. Allah aşkına. Yine yüce dinimiz, yüce peygamber bir haksızlığı diyor. Önce elinle, sonra dilinle, sonra kalben buğz et. Ya kardeşim haksızlık yapılıyor. Hakkımız yeniliyor. Alın terimiz çalınıyor. Ve alın terinin ne kadar kıymetli olduğunu yüce peygamber her yerde söylemiyorum. Helal kazancın temeli nedir? Alın teri değil midir? Emeğin karşılığı değil midir? Bir sendika, bir konfederasyon sendikamsı yapı çıkacak, siyasi iktidarın kucağına oturacak. Diyecek ki ya sizin verdiğiniz fazla, memurlara bu çok gelir, daha azına razıyım diyecek. E kardeşim olabilir mi? Ben enflasyon kadar zam alamıyorum. Vergi dilimine çarpılıyorum. Büyümeden pay alamıyorum. Ve yani hep geriye gidiyorum reel olarak baktığımız zaman. Yani reel olarak geriye gidiyorum. Yani niye geriye gideyim ben? Hani Türkiye reel olarak geriye gidiyor, herkes geriye gidiyorsa anlarım. E birileri cebini dolduracak. Ama biz elimizdekini başkasına verecek birileri, buna razı olacağız. Olamayız. Olacak memur varsa o gitsin, ona bir şey demiyorum. Ama onurlu, şerefli, haysiyetli Türk memuru buna hayır diyecek.
Evet.
Ve on beş Mayıs'ta yetkili sendikalar, yetkili konfederasyonlar belli olurken çıkacak, adam gibi çıkacak, dik duran, ilkeli duran, rızkımızı sadece bize Cenab-ı Allah verir. Ne iktidar rızkımızı kesebilir, ne azaltır ne de çoğaltır diyecek. Kimseye boyun eğmeyecek. Adam gibi adamların sendikası Kamu-Sen'e gelecek. Hep beraber hakkımızı adam gibi dik durarak iktidardan talep edeceğiz. Yani on beş Mayıs Türk memurunun ne kadarının adam olduğunun göstereceği bir tablo olacak. Bakın buradan açıkça söylüyorum. Onurlu, şerefli adam gibi memurlar gelecek, Kamu-Sen'le bütünleşecek, hep beraber hakkımızı alacağız.
Evet. Evet.
Ama malum yapıya giderlerse, malum yapıda kalırlarsa o zaman ne olacak? Onurumuz, hakkımız, alın terimiz bir daha pazarlanacak.
Evet.
Ve bizim vebalimiz de onların üzerinde. Bakın. Niye?
İşte yetki bu kadar önemli, evet.
Bakın. Bakın. O Memur-Sen yöneticileri sadece kendi üyelerinin vebalini almadılar. Bütün memurun emeklinin, bir milyon dokuz yüz bin memurun ondan emeklisinin de vebalini aldılar. Öyle pazarlık ederken bir hakkı, hepimizin hakkı adına dört buçuk milyon insan adına pazarlığa oturdular.
Evet.
Bakın dört buçuk milyon çalışan emekli, ailelerle beraber on beş milyon insanın rızkı. Sen bu rızkı veriyorsun ona.
Evet.
Kardeşim kendi üyelerin rızkını ver. Benim nasıl verirsin? Kendi üyelerin ver, hesaplaşmayı onunla yap. Haram olsun, zehir zıkkım olsun. Memur Sen'e destek verenler, hala güç verip o masaya oturtanlar da bundan sorumlu. Bundan vebal altında.